Bugün yine önemli bir yayın yapacağız. Bu kollajen meselesini mümkün olduğunca fazla işleyeceğim. E, çünkü etkisini bizzat kendimde ve ailemde gördüğüm için hem teorik hem pratik olarak bunu e, insanlara da aktarmak istiyorum. Öncelikle beni tanımayanlar için çoğunuz tanıyorsunuz ama ismim Serdar, tıp doktoruyum. E, bin dokuz yüz altmış sekiz Isparta doğumluyum, evliyim, ikiz kızlarım var. E, ben Ispartalıyım, eşim Vanlı. E, kızlarımdan bir tanesi de doktor, dahiliye ihtisası yapıyor, ikizler. Diğer kızım da bir üniversitede araştırma görevlisi. Boğaziçi Matematik mezunu, Endüstri Yüksek Mühendisliği doktorası yapıyor o da. Ee, İstanbul'da ikamet ediyorum. iki bin on yedi yılında emekli oldum. GATA mezunuyum, askeri tıp mezunuyum. Daha önce Kuleli Askeri Lisesi mezunuyum. Ee, yani asker, asker kökenli. on beş senem, senem askeriyede geçti. yirmi iki yıl, yirmi altı yıl fiili hekim, hekimlik yaptıktan sonra emekli oldum. Son yirmi iki yılında İ E T T'nin Büyükşehir'in doktoru olarak çalıştım. E, kurum hekimliği, aile hekimliği yaptım ve birçok yerin iş yeri hekimliklerini yaptım. Şimdi de yine uluslararası firmada üst müdürüm. E, sağlıkla ilgiliyim ve insanlara faydalı olmayı önemsiyorum. E, hayatımın önüne koydum bunu. Çünkü insanların mutlu olması demek, benim de mutlu olmam demek. E, size kollajenden bahsedeceğim. Kollajen bir şehir efsanesi mi yoksa hayati bir önem mi taşıyor? Onlardan konuşacağız bugün. Evet, yine epeyce kişi toplandı. Şu anda e, hem YouTube'dan yayın yapıyoruz, hem Instagram'dan canlı yayın yapıyoruz, hem de Facebook'tan canlı yayın yapıyoruz. Üç kanaldan yapıyoruz yayını. Yaş ilerledikçe üç şeyi kaybediyoruz. Kemik, kas ve kollajen kaybı. Aslında kas ve kemik kaybı kollajen kaybından kaynaklanıyor. Çünkü kemik ve kaslarımızın asıl organik kısımlarının yüzde yetmişi kollajenden oluşuyor. Diyorlar ki annem düştü ve kalçasını kırdı. Bilmiyorlar ki çoğu hastada kemik erimesi dolayısıyla ayaktayken kemik kırılıyor ve kişi o yüzden düşüyor. Yani düştüğü için kemiği kırılmıyor. Kemik, kemik kırıldığı için düşüyor. Yani kemik erimesi çok berbat bir şey. E, diş doktoruma gittim geçenlerde. E, baktım topallıyor. Ne oldu abi dedim. E, stres kırığı olmuş. Yani durup dururken çat diye kırılmış ayağı. E, durduk yerde kemik erimesi var. Ben ona dedim ki kollajen kullanmalısın mutlaka. Ben de kullanmaya başladım. Biliyor benim e, şeyimi. Bana getir dedi. Abi dedim ben getiremem. Ben satıcı değilim dedim yani. E, senin de indirimli almanı sağlarım. E, fakat tabii ısrarcı olamıyorum ben. Çünkü ben yapışkan pazarlamacı tiplerden hiç hoşlanmıyorum. E, zaten e, faydalı oluyoruz. Dediklerimizi de yapmıyorlar sevdiğimiz insanlar. E, Reflü, e, asit regürjitasyonu, e, bunlar mesela reflüde, şimdi ben doktor arkadaşlarıma söylüyorum. Reflüde ne yapıyorsunuz? Allah aşkına ne yapıyoruz? Antiasit veriyoruz. E, antibiyotik veriyoruz. Florayı mahvediyoruz. Helikobakter pylori ile kapışıyoruz. E, altı ay bir sürü şey kullandırıyoruz. Tam düzeldi diyoruz. Helikobakter pylori öldü diyoruz. İşte gastrit, ülser, reflü. E, bir bakıyoruz üç beş ay sonra tekrarlıyor. E, peki reflü, yani e, midedeki asit yukarıya regürjite oluyor, çıkıyor ve yakıyor. Yani birçok insanın problemidir bu. E, peki bu ne diyoruz ondan sonra? E, kolonoskopi yapalım diyoruz. E, kişiye üç gün canını okuyoruz. üç gün hiçbir şey yemiyor, içmiyor. Arkasından işte e, diyareik şeyler aldırıyoruz. E, boşaltıyoruz bağırsakları. Arkasından genel anestezi alıyoruz. Giriyoruz. E, diyoruz ki sfinkter e, görevini yapmıyor. E şimdi sfinkter görevini yapmıyorsa e, ne yapacağız? Yani bunun çözümü ne? İşte bu noktada basit bir kollajen kullanımı, doğru kollajenin kullanımı acaba o sfinkteri düzeltebilir mi? Sfinkter dediğim şey arkadaşlar mide ile özofagus, yani yemek borusunu birleştiren kısım, sibap görevi görüyor ve mide asidinin yukarıya çıkmasını engelliyor. Bu gevşediği zaman asit yukarıya çıkıyor. Tabii bu kadar basit olmayabilir. Sinir sistemiyle de alakalı olabilir ama bu kadar basit de olabilir. Şimdi buradaki hadise kollajen bağ dokusuyla alakalı. Bağ dokusunu düzelten bir şey. Ee, aynı şey inkontinans dediğimiz e, mesela idrar kaçırmak. Kadınların çoğunda var kırk yaşından sonra, özellikle menopoz döneminde ve hiçbirisi söyleyemiyor tabii. İdrar kaçırma ya da büyük abdestini tutamama. Bunlar bakın hep sfinkterdeki yetersizlikle alakalı. İşte bu noktada yine basit bir kollajen kullanımıyla birçok şey düzelebilir. Ee, hiç unutmuyorum, yani çok komplike gibi gözüken e, hastalıkların çok basit bir çözümü olabilir. Ben buna çok rastladım. Hiç unutmuyorum. Ee, bizim üst müdürümüz Mehtap Hanım'ın oğlu Okan esneyemiyordu. Çünkü esnediği zaman burası çıkıyordu. Gülemiyordu. E, kahkaha atamıyordu. E, ameliyat olması zorunlu dediler. E, ve biz onun problemini bir kutu hyaluronik asit preparatıyla çözdük. İşte zerdeçal ve zencefil içeren hyaluronik asit. Hyaluronik asit eklemleri yağlar. Yani orada bir protein yapısı oluşturuyor. Zaten doğal bir şey. Bir kutuyla çözdük bakın. Yani herhalde ikinci haftada düzeldi. Hatta sekiz on günde düzeldi. Ameliyat falan olmadı. Basit bir şeyle kurtulunabilir. Neyse biz şeye dönelim yine. Kollajene dönelim. Asıl mesele o zaten. Vücudumuzun bütünlüğünü sağlayan ana maddesi yani çimentosu kollajendir. Yaşlandıkça C vitamini alımı, protein tüketimi ve egzersiz hayatımıza daha çok girmeli arkadaşlar.
Kollajen ne işe yarar? İnsan vücudunda en çok bulunan protein olan kollajen vücudun temel yapı taşlarından biri. İsmi Yunanca'da tutkal anlamına geliyor. Çünkü bir tutkal gibi dokuları bir arada tutmayı sağlıyor. İşlevi bağ dokuyu güçlendirmek, cilde dayanıklılık, sıkılık ve esneklik kazandırmak. Vücuttaki proteinlerin üçte birini oluşturan kollajen sadece ciltte değil, bağ dokusu, tendon, eklem, damar duvarları, kaslar, göz, diş, saç, tırnak, bağırsakların iç kısmı ve kemikler de dahil olmak üzere tüm vücutta doku ve organlarda bulunuyor ve vücudun yapısal bütünlüğünü sağlıyor. Kollajen bu kadar önemli. Kollajen sert, çözünmeyen lifli yapıda bir protein. Oldukça sağlam bir yapıya sahip ve kollajenin insan vücudunda bulunan bazı türleri eşit ağırlıkta çelikten daha güçlü olabiliyor. Yani çelikten daha güçlü olabiliyor. Yaygın olarak deri, kaslar, kemiklerle tendonlarda bulunuyor. Kollajen vücudu bir arada tutuyor ve vücudun diğer organları taşıyabilmesi için güçlü bir iskele oluşturuyor. Hani işte organ çökmesi falan diyorlar, sakması diyorlar. Hepsi kollajenle ilgili problemler aslında. Vücut ilerleyen yaşla birlikte daha az ve daha kolay bozulabilen kollajen üretiyor. Hem daha az daha ve daha kolay bozuluyor. Kollajenin yara iyileşmesindeki faydasının yanı sıra osteoartritte de faydalı olabileceğine dair çalışmalar var. Diyetle alınan proteinler bağırsaklarda amino asitlere yıkılarak emilimini sağlanıyor. Bu amino asitler içinde kollajen sentezinde en çok glisin, prolin ve hidroksiprolin amino asitleri kullanılıyor ve kollajenin öncüsü olan prokollajen sentezleniyor. Daha sonra C vitamini, çinko, magnezyum gibi elementlerin kofaktörü olduğu bir işlemle prokollajen kollajen formuna dönüştürülüyor. Yani bunları aslında bilmenize gerek yok. Sadece buradaki mekanizmayı anlatmaya çalışıyorum. Tutkal görevi görüyor dedik. Böylece dokuları bir arada tutma işlevi görüyor. Vücuttaki tüm dokular için yaşamsal öneme sahip kollajen. Çeşitleri neler? Bugüne kadar tanımlanmış otuza yakın kollajen var. Bununla birlikte vücudumuzdaki toplam kollajenin büyük bir bölümü tip bir, tip iki, tip üç, tip beş ve tip ondan oluşuyor. Vücuttaki kollajenin yüzde doksanı tip bir kollajen ve bu alt tür deri, kemikler, tendonlar, kıkırdaklar, dişler ve bağ dokularının kendilerine özgü yapılarını oluşturuyor. Cildin gerilim gücünden asıl sorumlu olan tip bir ve tip üç kollajenlerdir. Ciltteki kollajenin yüzde sekseni de yine tip bir kollajendir. Tip iki kollajen kıkırdak doku yapısında bulunuyor. Vücudun doğal kollajen üretimi yirmili yaşlardan sonra her yıl yüzde bir, bir buçuk oranında azalıyor. Vücutta oluşan serbest radikaller ise kollajenin daha hızlı yıkılmasına neden oluyor. Güneşe yoğun maruziyet ve hava kirliliği, çevresel faktörler, stres, sigara ve alkol, şeker içeceği, yüksek beslenme vücutta serbest radikal oluşumunu artırıyor, kollajen düzeyini azaltıyor.
Kollajen üretimi azaldıkça cildin esnekliği azalıyor. İşte yaşlılık. Zaten kollajen kullanımı aslında bir anti-aging unsuru. Yani gençleştiriyor sizi. Zaten e, biz bunu eşimde de bende de fark ettik. E, kollajen, doğru kollajen kullandığınız zaman doğru kollajeni de anlatacağım size. Piyasadan saçma sapan şeyleri almayın diye. E, resmen on on beş sene gençleşiyorsunuz. Yani eklemleriniz, kaslarınız, hareket kabiliyetiniz, e, yaşam enerjiniz enteresan bir şey kollajen. Evet, e, bunlar, bunlar yani kollajen üretimini azaltan e, kötü faktörler dedik. Kırışık cilt oluşuyor dedik. Ayrıca eklemlerde ağrı, kısıtlılık, kaslarda gevşeme gibi bulgular da ortaya çıkıyor. Kollajen sentezinin iyi olması için proteinden ve taze meyve sebzeden zengin, dengeli bir diyet önemli. Protein kaynağı olarak biliyorsunuz balık, kırmızı et, tavuk, yumurta, süt ürünleri ve kuru yemişler. Taze sebze ve meyveden zengin beslenme antioksidan alımını artırarak kolajen yıkımını azalttığı için kolajen düzeylerine pozitif etkiliyor. Taze sebze ve meyveden zengin beslenme. C vitamini kolajen üretimini artırmada etkili. Vitamin C de biliyorsunuz nerelerde var? Turunçgillerde, domates, biber, çilek ve yeşil yapraklı sebzelerde. Çinko ve bakır da kolajen üretiminde etkili. Bakır ve çinko için kabuklu yemişler, tam tahıllı yiyecekler ve fasulye. Son zamanlarda kolajen üretimini artırmak için kemik iliği suyu sıkça öneriliyor. Bunun ters bir yönü var aslında. İşte diyorlar ya kelle paça ye, kemik suyu e, iç, e, tavuğun derisini ye. Doğru, bunlarda kolajen fazla. Ama bunun olumsuz ters yönü şu: kelle, paça, tavuk derisi, kemik suyu büyük moleküller olduğu için kolajen açısından vücut bunlardaki kolajeni kabul etmeyip çoğunu dışarı atıyor. O yüzden marine hidrolize kolajen preparatlarının senede üç ay alınması zaruri. Emilimi artırmak için hidrolize tercih edilmesi öneriliyor. Araştırmalar kolajenin hidrolize formunun yaklaşık yüzde seksen beş oranında emildiğini gösteriyor. Kullanılan kolajen miktarı ve kolajen molekülünün molekül ağırlığı sonucu etkiliyor. Tercihen iki bin beş yüz miligramın üzerinde bir preparat seçilmesi tavsiye ediliyor. Etkinliğini artırmak için kolajen sentezinde görevli olan C vitamini, bakır, çinko gibi vitamin ve eser elementlerle kombine kullanılması gerekiyor. yirmili yaşlardan itibaren içeriğindeki herhangi bir maddeye alerjisi olmayan herkes kullanabiliyor. Çocukların hamile ve emziren annelerin kullanması tavsiye edilmiyor arkadaşlar. Kolajen sadece ciltte değil tüm vücutta bağ dokuyu güçlendirme görevi görür. Oral olarak alınan kolajen takviyesinin vücutta nerede kullanılacağı belirlenemez.
Yani kas ve kemiklerin kollajene daha çok ihtiyacı varsa aldığınız takviye ciltte görülmez, kaslara ve kemiklere gider. Kollajen vücut bütünlüğünü korumak için yapısal bir protein. Kollajen desteği kullanılan on bir çalışmayı inceleyen bir derlemede tip iki kollajen kullanmanın osteoartrite bağlı eklem kısıtlılığını ve eklem ağrısı şikayetlerini azalttığı gösterilmiş. Tip bir kollajen içeren takviyelerin yara iyileşmesini hızlandırdığı gösterilmiş. sekiz hafta düzenli kullanımı sonrasında cildin nemini, elastikiyetini ve dermisteki yani üst ciltteki kollajen yoğunluğunu belirgin şekilde artırdığı, kollajen parçalanmasını da azalttığı gösterilmiş. Saç ve tırnak sağlığına olan etkileri nedeniyle tırnak kırılmasında azalma, uzamada artma, saç uzamasında ve kalınlığında artış gibi olumlu etkilerini vurgulayan yayınlarda mevcut. Tabii genetik dökülme varsa saçlarınızda buna bir faydası olmaz. Bende olduğu gibi. Kemik sağlığına etkisini inceleyen bir çalışmada kemik mineral yoğunluğunu artırdığı, yeni kemik oluşumunu artırırken kemik yıkımını da azalttığı gösterilmiş. Kemik erimesinde mutlaka kollajen kullanılmalı. İleri yaş kas erimesi olan erkeklerde yapılan bir çalışmada ise direnç egzersiziyle birlikte kollajen takviyesi verilen kişilerde kullanmayanlara göre kas gücü ve yağdan fakir kas oluşumu artışı anlamlı olarak daha fazla bulunmuş. Yani kas erimesini de geriye döndürebiliyor kollajen e, egzersizle beraber. Kollajen yaşlanmayı yavaşlatır, hatta doğru kollajen ve doğru uygulama ile kısmen geriye de döndürebilir. yirmi beş yaşından itibaren vücutta iniş başlar deseler de ben bunu otuz iki yaş olarak görüyorum. Çünkü otuz iki yaş cennet yaşıdır. Dünyada geliştirilip piyasaya sürülmüş en iyi ve en stabil kollajen Türkiye'ye girdi. Yaklaşık kaç ay oluyor işte? bir iki ay oluyor. Ee, biz de iki, ikinci ayımızdayız. Eşimle birlikte kullanıyoruz. Ee, Deniz Koleji'ndeki bunu da anlatacağım. Şimdi e, reklam re, <laughs> reklam yapıyorsun derlerse desinler yapacağım. E, çünkü ben beni çünkü birçoğunuz tanıyorsunuz. E, ben inanmadığım hiçbir şeyi insanlara anlatmadım. Kullanmadım, inanmadım. Özür dilerim. Onu da göstereceğim. Ben kullanıyorum işte bu kollajen. E, bunu böyle yırtıyorsunuz. Şu kutuda göstereyim. Şöyle. otuz tane var bunun içerisinde. Yani bundan otuz tane var. <clears throat> Bunun e, markasını vermiyorum çünkü e, sahtesini satıyorlar şu anda. Trendyol'da, hepsi burada, N on bir'de. E, bunlarla mücadele ediyor firma bildiğim kadarıyla ama e, birisini kapatıyor, öbürüsü, öbürü açıyor. Türkiye e, enteresan bir vaziyette. Şimdi bunu böyle yırtıyorsunuz. Çok kolay kullanımı. Şu şekilde. Buraya ağzınızı dayıyorsunuz. Bismillah.
O kadar kıymetli ki bir damlası bile kalmamalı. Pahalı bir ürün bu. üç bin lira civarında sanıyorum. Tabii şu andaki öyle, her gün dolar euro artıyor. Ama fonksiyonuna göre çok çok ucuz bir ürün. Şu anda bir pazara çıkıyorsunuz. üç beş bin lira harcamadan dönmüyorsunuz. Bir kalıp sucuk olmuş beş yüz lira. Ee, hiç unutmuyorum. Klima bakımı için geçen e, sene Mitsubishi klima var bizde. E, ikisine bin lira istemişlerdi bakım için. E, dün aradım. Ne kadar dedim bakım. Düşünüyorum ki ikisine işte en fazla ne olur? yüzde yüz artar, iki bin lira olur en fazla. İkisinin bakımı üç bin beş yüz lira olmuş. O da bana indirim yaptı anladığım kadarıyla. Yani üç buçuk katı artmış. Ee, yani yaptırmayacağız <laughs> klima bakımını. Kendimiz yapacağız. Ee, şimdi burada evet bunu da söyledik. Bunun ben mesela Çaykur'un reklamını yapıyorum. Para mı alıyorum? Hayır. Ama yapıyorum. Çünkü neden? En iyi çay. Alacaksanız Çaykur çayı alın. Vakıfların reklamını yapıyordum. Kapandı. Yani vakıflar kapanmış. Ben zeytinyağımı oradan alıyordum. Sabunumu oradan alıyordum. Efendime söyleyeyim. Ee, yani birçok şeyi oradan alıyordum. Çünkü kaliteliydi, en iyisiydi. Reklamını yaparım. İyi şeyin reklamı yaparım. Bunda bir şey yok. Bunun da reklamını yapacağım. Almanızı da sağlarım. Ee, beni arayın. Her türlü yardımcı olacağım. İndirimli olarak almanızı sağlarım. Evet. E, çünkü faydasını gördük yani. Deniz kolajenindeki peptitler vücut tarafından daha kolay parçalanır. Bu da biyolojik olarak daha fazla kullanılabilir anlamına gelir. Biyolojik olarak daha fazla kullanılabilir demek, vücudunuz bu kolajeni tanıdığında onu tam olarak nereye götüreceğini bilir ve onu vücudunuzun en çok ihtiyaç duyduğu bölgelere götürür. Deniz kolajeni piyasadaki tipik kolajenlerden farklı olup vücudu kendi kolajenini üretmeye teşvik etmek üzere formüle edilmiştir arkadaşlar. Yani bakın bu kolajenin farkı şu, piyasadakilerden birçoğundan farkı. Bunu kullandığınız zaman e, vücutta yerine koymuyor sadece, vücudu stimüle ediyor. Vücudu kendi kolajenini üretmeye yönelik stimüle ediyor. Birçok preparat vücudu tembelleştirir. Ona verdiğinde o artık hiç üretmemeye başlar. Bu tam tersi.
Evet, e, bu kollajen vücudumuzun doğal olarak yaptığı şeyi üstlenmiyor. Çünkü çok fazla kollajen takviyesi aldığımızda vücudumuz bunların çoğunu kullanmayıp atıyor. Daha da kötüsü tembelleşip bunlara sürekli ihtiyaç duyar hale gelebiliyor. Yani şu an olduğumuzdan daha kötü bir duruma sürüklenebiliyoruz. Buradaki fark vücudu kendi kollajenini üretmeye teşvik etmesi, içerisine eklenen doğal ek maddeler vücudun kollajen üretimini artırdığı bilimsel olarak kanıtlanmış maddeler. C vitamini, bunun içinde başka neler var onu söylüyorum. A vitamini, çinko, biyotin, elma, havuç, açerola. Açerola enteresan bir şey arkadaşlar. Ee, portakal ve limondan yüz kat fazla C vitamini içeriyor. Goji berry özü, yeşil çay özü var, karabiber özü ve koenzim on var bunun içerisinde. Ee, oran ve etkileşimleri de yıllar içerisinde yapılan Ar Ge çalışmaları saptanmış, en işlevsel hale haline getirilmiş ve biz buna ne diyoruz? Altın oran diyoruz. Cildi içten nemlendirip gençleştirirken daha sıkı ve daha sağlıklı bir cildin oluşmasını sağlamakta. Cilt süreç içerisinde daha yumuşak ve sağlıklı hale dönüşür. Saç ve tırnaklarınız sağlıklı saç ve tırnaklara dönüşürken bunu balıktan elde edilen üç bin miligram hidrolize kollajen peptidi ile başarır. Bu şu anlama geliyor. Kollajen büyük bir molekül olup onu vücudunuza aldığınızda parçalamak çok fazla zaman aldığından vücut sürece devam etmek yerine onu kullanmaktan vazgeçip kendinden atıyor. Aynen o işte kelle paça yemekle olmuyor yani kısacası. Burada yüksek ve pahalı teknoloji kullanılarak kollajen hidrolize edilmiş, doğru moleküler boyuta indirgenmiş. Bu durum kendisine uyduğundan vücut stimüle olup kollajen üretimini artırıyor. İşte bu yaklaşım vücuttaki kollajen üretimini uyarıyor. Biyo yararlanımı yüksek kollajen peptidi sadece tek bir tip kollajen olmayıp bunun içerisinde tip bir, tip iki, tip dört, tip beş, tip altı, tip yedi, tip sekiz, tip dokuz ve tip on kollajenleri de içeriyor. Bu ne demek? Yani bazı şimdi gidiyorsunuz eczaneye, işte cilt için bir kollajen veriyorlar, eklemler için bir kollajen, gözünüz için bir kollajen veriyorlar. Öyle bir şey değil. Kıkırdaklarınız için bir kollajen. Bunu aldığınız zaman her şeyi karşılamış oluyorsunuz. Ee, bundaki tek eksik olan şey tip üç kollajen yok bunda. O zaten damarlarla alakalı. Onu zaten biz balık yağı kullanıyoruz. Yani biz işte balık yağı zaten herkes kullanmak zorunda. Kollajenden daha etkili balık yağı. Çünkü anti-aterosklerotiktir balık yağı. Ee, bunu da doğru balık yağını kullanmanızı öneriyorum. Onu da bana sorarsınız. Bu ürün hem cilt hem de eklemleri destekleyen bir kollajen formülü. Saşeler on beş mililitre olup her kutuda otuz saşe bulunuyor. Bu da kişiye bir ay yetiyor. Her gün saşenin üst kısmını koparıp içindeki kollajeni içiyoruz. Marin kollajen için hangi balık türü kullanılır ve kaynağı nedir? Tilapia balığından elde ediliyor. Bu balık Kuzey Atlas Okyanusu'nun derinliklerinde ve Kuzey Buz Denizi çevresindeki denizlerde yakalanıyor arkadaşlar. Onu da buradan göstereyim size.
Evet, e, Instagram'dakiler göremiyorlar ama YouTube'da ve Facebook'ta olanlar balığı görüyorlar. Buna e, çupra da diyorlar. Evet. Bu balıktan elde ediliyor. Bunu da gösterdikten sonra biz buradan devam edelim. Evet, balığı da gösterdik. Marin kollajeni ne kadar süre kullanabiliriz? Sürekli kullanılabileceği gibi aslında bence en uygunları üç ay üst üste kullanmak ve bunu her sene tekrarlamak. Yani her sene üç ay üst üste kullanmak en sağlıklı olanı bence. Marin kollajeni gün içinde ne zaman kullanabiliriz? Bu kişinin tercihine ve günlük programına bağlı. Ürünü kullananların bir kısmı emilimi en üst seviyeye çıkarmak için sabahları aç karnına almayı tercih ederken bir kısmı ise kollajenin vücutlarına uyku sırasında etki edebilmesi için gece almayı tercih etmişler. Tercihiniz ne zaman olursa olsun her gün düzenli olarak aynı saatlerde almanızı öneriyorum. Sonuçları ne kadar sürede fark edebiliriz? Bireysel sonuçlar değişkenlik gösterebiliyor. Gruplar arasında yapılan çalışmalarda e, bazı kullanıcılar yedi gün içerisinde sonuçları fark etmişler. Biz de yedi gün içerisinde fark ettik. Tabii herkes de böyle olmayabilir. Marin kollajen hızla emilir ve vücudun her gün yeniden kollajen üretmesini sağlar. Ancak kalıcı sonuçları görmek ve tam olarak hissetmek için üç ay üst üste kullanmak gerekir. Kalıcı sonuçtan bahsediyorum bakın. Anlık iyiye gidişten bahsetmiyorum. Tadı nasıldır? Muazzam güzel bir tadı var. Ee, nasıl söyleyeyim? Ee, vişne ile e, evet yani ekşi vişne tadında, bir de e, ne diyorlar? Keçi boynuzu. Ekşi vişne ile keçi boynuzu karışımı. Marin kollajen dinimizde yasak olan maddeleri içermiyor. Bu da benim için önemli. Bazı mezheplerde uygun olmayan kabuklu deniz canlıları bunda yok. Kabuklu deniz ürünleri de yok. Ayrıca üç ürünün içerisinde köpek balıklarından elde edilen kollajen de yok. Yani Müslümanlar, benim gibi Müslüman olanlar rahatlıkla kullanabilirler. yirmi beş yaş ve üstünde kullanılabilir. Her gün bir tane direkt olarak saşesinden tüketebilirsiniz. Diğer içeceklerle karıştırmanızı tavsiye etmiyorum. Bu kollajeni kullanırken günlük aldığınız takviye ürünlerini bırakmanıza gerek yok. Onları da kullanabilirsiniz. Ayrıca bunda G D O ve gluten yok. Her saşenin kalorisi miktarı yirmi beş kalori. Bir küp şekerde on altı gram şeker varken bunun da iki gram var. Yani bir küp şekerin sekizde bir kadar e, şeker var. Her saşede üç gram protein bulunuyor. E, şimdi ciltle ilgili gidiyorlar. İşte botokslar, mezoterapiler, jawline'lar, jawlinkler, e, Kadir'in tabiriyle dudak dolguları, saç mezoterapisi, ip askılama, yüz gençleştirme, nazolabial dolgular, Kleopatra aşıları, lipolizler, çene dolguları. Yani arkadaşlar, e, yani bunları uygulayan hekim arkadaşlarım kusura bakmasınlar ama ben şahsi fikrimi söylüyorum. Saçma sapan şeyler, vücudunuza bu tür şeyler yapmayın.
Mahvetmeyin vücudunuzu. Bakın gayet doğal yaklaşımlar var. E, kollajen de öyle, omega üç de öyle. Bunları kullanın. Evet, e, bugün anlatacaklarım bu kadar. E, birçok arkadaş izliyor. Şöyle bir bakayım e, izleyen arkadaşlara. Evet. Herkese tek tek merhaba demeyeyim. Evet, Fransa'dan Feride abla var. Ee, evet, Mehtap Hanım var. Ve birçok arkadaş burada. Azerbaycan'dan Rahile Hanım var. Yine Rusya'dan izleyicilerimiz var. Safa Hanım var. Evet. Almanya burada. Yurt dışı bizi daha fazla e, takip ediyor anladığım kadarıyla. Evet. E, Mehtap Hanım demiş ki iki aydır kullanıyorum. on beş günde cildimde etkisini gördüm. Muhteşem etkili demiş. Evet, o da bana sorarak almıştı. Evet arkadaşlar, telefonum her yerde var. Beni ar- aramaktan çekinmeyin, arayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bu yayını paylaşın lütfen. Bir de beğenirseniz, beğenip en azından her biriniz bir yorum yazarsanız altına, e, bir yorum bile yazsanız en azından üste çıkar. Çünkü etkileşimi artırıyor. E, paylaş, paylaşırsanız ve beğenirseniz sevinirim. Çünkü bu önemli bir yayın. Kolajenle ilgili çok yanlış bilgiler var. Çok ticari e, videolar var piyasada dolaşan. E, onun için beğenirseniz e, benim bana yardımcı olursunuz. Bu iyilik hareketine yardımcı olursunuz. E, bana e, hocam buradan yazarak ulaşabilir miyiz diye yazmış yine Instagram'dan bir arkadaşımız. Benim her yerde telefonum var. Bana WhatsApp'tan yazın. Buradan da yazın ama bana özelden mesela e, şey yazabilirsiniz. Telefonunuzu yazıp hocam bu telefondan bana ulaşabilir misiniz derseniz ben ilk uygun olduğum anda e, sizi ararım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şimdi tek tek yayınları kapatalım.